Değerli Fenerbahçeliler, sevgili futbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün sizlerle ara transferin son gününde Fenerbahçe'nin santrafor adayları içerisinde öne çıkan bir ismi, Corinthians'ın yirmi dört yaşındaki santraforu Yuri Alberto'yu konuşacağız. Jhon Duran ve En-Nesyri yoldan ayıran Fenerbahçe ara transfer döneminde Sidiki Şerif dışında hücum pozisyonunda bir ekleme yapamadı ve transferin son gününde Brezilya'dan gelen haberler Sarı lacivertli ekibin Yuri Alberto'yu almak istediği konuşuluyor. Corinthians'ı yirmi beş milyon euro teklif eden Fenerbahçe bakalım son gün Brezilya santraforun işini bitirebilecek mi? Peki adı Fenerbahçe ile anılan Yuri Alberto nasıl bir oyuncu? İsterseniz Alberto'yu birlikte yakından tanıyalım. bir seksen üç boyunda yirmi dört yaşındaki hücum oyuncusu futbol hayatına Brezilya'nın köklü kulüplerinden Santos altyapısında başladı. iki bin on üç yılında henüz on iki yaşındayken kulübe dahil oldu ve iki bin on yedi yılında ilk profesyonel kontratını imzaladı. Santos formasıyla genç yaş sergilediği performanslar dikkat çekti. iki bin yirmi yılında Internacional transfer oldu. Burada geçirdiği süre kariyerinin en parlak dönemlerinden biriydi. Özellikle iki bin yirmi bir yılında Serie A'da sergilediği performans ve attığı gollerle Avrupa kulüplerinin radarına girdi.
Ocak iki bin yirmi ikide Rusya'nın Zenit takımına transfer olarak ilk Avrupa deneyimini yaşadı. Zenit forması lig şampiyonluğu sevinci yaşadı ancak Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında gelişen özel transfer düzenlemeleriyle Brezilya'ya dönme kararı aldı. iki bin yirmi iki yılın ortasında önce kiralık ardından da bonservisiyle Corinthians'a katıldı. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş sezonlarında takımının en önemli hücum silahlarından biri haline geldi. Yuri Alberto ön alanda çok iyi top tutan, hareketli, sürekli hücumda arayan, teknik kapısı yüksek, oyun görüşü çok iyi bir isim. Geleneksel bir pivot santraforun aksine sürekli hareket halinde olan bir oyuncu. Özellikle savunma arkasında yaptığı koşular ve boş alanları değerlendirme becerisi en büyük silahlarından biri. Modern futbolun gerektirdiği savunma katkısını yüksek düzeyde verir. Ön alanda baskı yapma, rakip savunmayı rahatsız etme ve top kapma istatistikleri bir forvete göre oldukça yüksektir. bir seksen üç boyundaki oyuncu ikili mücadelelerde ayakta kalabilen, hızı ve çevikliğiyle stoperleri zorlayan bir yapıya sahip bir forvet oyuncusu olduğunu da ekleyelim. Evet, Yuri Alberto'nun gelişim açık yönlerine bakacak olursak ortalamanın üstünde bir bitirici olmasına rağmen zaman zaman oyunda çok basit topları skora dönüştüremediğini söyleyebiliriz. Corinthians taraftarlarının onun hakkındaki en büyük eleştirisi de kaçırdığı bu net ve basit gol pozisyonları. Brezilya taraftarları onun çalışkanlığını, mücadelesini, takım savunmasına katkısını, öne alan baskı kalitesini ve oyun kurulumundaki etkisini alkışlarken bitiriciliği konusunda ciddi eleştiriler getiriyor. Ancak özellikle derbi maçlarında, yani Palmeiras veya São Paulo maçları gibi attığı kritik goller taraftarların gözündeki kredisini her zaman yüksek tutuyor.
Oyuncunun adı şu anda ciddi şekilde Brezilya basınında Fenerbahçe ile anılırken Corinthians taraftarları oyuncunun transferi konusunda ikiye bölünmüş durumda. Bir kısmı yerinin dolmasının çok zor olduğunu düşünürken bir kısmı da yirmi milyon euro üzeri rakamlara bırakılması gerektiğini düşünüyor. Evet dostlar, Fenerbahçe şu anda zamanla yarışıyor. En-Nesyri ve Duran'dan çıkıldığı bir tabloda Fenerbahçe'de sezon sadece Şerif'le devam edemez. elli iki ucunculardan Talisca ve Kerem asla bir dokuz numara değil. Fenerbahçe son gün net bir santrafor transferi yapamazsa devre arasında yaptığı tüm transferleri çöpe atabilir. Bu yüzden son gün öyle ya da böyle bir transfer, bir forvet transferinin gelmesini bekliyorum. Bakalım Yuri Alberto son dakikada Fenerbahçe'nin yeni forveti olacak mı? Göreceğiz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.